Tektv'den herkese selamlar. Ben Osman Hulusi Evrensel. Bugün sizinle birlikte GTA 5 oynayacağız arkadaşlar. Ekran kartımızın testini yapacağız. Daha doğrusu ekran kartının performansına bakacağız. Ekran kartımız MSI R7 370 arkadaşlar. 2G modeli, yani 2 GB RAM'i var. Buradan da gördüğünüz gibi. Advanced Graphics bu şekilde. Normal Graphics'e gireceğim. Menüde nedense kasıyor. Ama oyunda böyle bir şey yok. Büyük ihtimal oyunun yazılımsal bir hatası. Ayarlar gayet yüksek arkadaşlar. Bu ayarlarda hem kaliteli bir oyun deneyimi yaşayacağız hem de güzel FPS sonuçları elde edeceğiz arkadaşlar. Oyuna dönelim. Şu an 50 FPS alıyoruz. Ben daha önce de oynadığım için biliyorum. Yer yer 37 FPS düştü oluyor ama çok çok nadir. Maksimumda kaç FPS alıyordu? Maksimum 57 FPS alıyordu. Arabayı aldık, gidiyoruz. Katliam yapalım ya. Başka yapacak bir şey yok. Ben müziği kapatayım. Elimize el bombası alalım. Bu el bombasını şuraya sallayalım. Patla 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 patla. Tamam, yanlış hedef olsa da patladı yani, sorun yok. Bir el bombası daha. Ben bunu buraya atarım. Bu kadar hareket edemez. Lan azıcık geç hareket etsene. 36 FPS'ye düştük arkadaşlar. Ekran kartımızın sıcaklığı 68 derece. Zaten ben ekran kartının 70 dereceye geçtiğini görmedim. Daha doğrusu 70 derece olduğunu görmedim ben. O yüzden ekran kartı oldukça başarılı bir soğutmaya sahip. Yes. Şuradan çıkalım. O deli yıldız niye yazmıyor? Hakikaten ha, yıldız yazmıyor kaç yıldız oldu. Ama aranıyoruz işte. Kaç? Ya öldüm ya. Ben çabuk ölüyorum GTA 5'te. Zaten çok fazla oyun oynayan biri de değilim arkadaşlar da. Gene öldük.
Bu kaçıncı videom biliyor musunuz? Sürekli ölüyorum ya. Neyse kesmeyeceğim. Baştan oynayacağız. Daha 3 dakika olmuş. Bir ara 6 dakika dayanmıştım da işte. Şöyle bir 9 dakika falan video çekmem lazım. Gene öldüm. Neyse kesmeyeceğiz, böyle devam edeceğiz. Biz en iyisi bu arabayı alalım. Araba yalnız 10 numara. Buradan hava alanına gidelim ve bir uçak kaçıralım. Lan takıldı peşime adam. Haritaya gelelim, bir konumu işaretleyelim. Ha, tamam, ben oradan sonrasını giderim zaten. Zeppelin de çalabiliriz yani, bilmiyorum. Bir gidelim de bakarız. Uçağı çalamazsak Zeppelin'i çalarız. Oradan dönüp. Ya, az önceki videoda şey oldu arkadaşlar. Uçağa gittim, bindim. Tam kalkacağım, geldi polisin teki çarptı uçağın kanatına. Yani sıkıntı oldu. Gene öyle bir durum olursa gider Zeppelin çalarız. 37 FPS alıyoruz arkadaşlar. Zaten 37'den aşağı düşmüyor. Bir ara 36 olmuştu. O da çok, çok nadir, pek önemli değerler değil. Genellikle 45 FPS'de oyunu çok akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. 2 GB RAM'den ise yaklaşık olarak 1500 MB, yani 1.5 GB kullanıyor. Değerler gayet güzel. Yani ekran kartı gerçekten fiyat performans ürünü. Oyunu oynadığımız monitörün çözünürlüğü Full HD değil, onu belirteyim arkadaşlar. 1400'e 900'e oynuyoruz. Sebep monitörümüz yok değil, var inceleme ürünü olarak. Lakin yönetim olarak şöyle karar aldık arkadaşlar. Tektv olarak. Fiyat performans ürünlerini artık daha düşük çözünürlüklü monitörlerde çekeceğiz. Çünkü bu tarz ürünleri alan kişiler Full HD monitör almıyor yanında. Evde olan eski monitörlerini kullanıyorlar. O yüzden bu çözünürlükte oynadıkları için biz de oyunlarımızı bu çözünürlükte oynama kararı verdik. Şimdi buraya girdiğimiz andan itibaren polis bizi aramaya başlıyor ki hemen uçak burada. Hemen uçağımıza binelim. Yine arabadan. 60 FPS alıyoruz arkadaşlar. Şimdi uçağa binince detaylar azalacağı için 70 FPS'ye çıkacak değer. 5 ile kalkıyor, 8 ile iniyor, 4 ile sola, 6 ile de sağa yatıyor uçak, bilmeyenler için söyleyelim. Helikopterler geldi. Çarpmadık var ya, çarpsaydık sıkıntı büyüktü. 80 FPS oldu az önce, 79 oldu. Şöyle bir köprüye gidelim, altından geçelim.
44 FPS oldu şu an arkadaşlar. Gayet güzel değerler alıyorsunuz. Yani ekran kartının performansı fiyatına göre iyi. Fiyatını da bilmeyenler için söyleyeyim. 550 ile 600 TL arasında değişen bir fiyatı var. 550'ye rahat bir şekilde bulabilirsiniz. 500'ü bulmanız biraz zor olabilir açıkçası. Of, son anda var ya. İyiyim herhalde uçak kullanmakta, bilmiyorum. Çok çok daha iyilerini gördük. Tünellerden geçirenler falan. Efsane hareketler yapanlar da var yani. Saygımız sonsuz onlara. Uçağı şuraya bir yere indireyim ya. Uçağa da bindik. Ama nereye indireceğim? Ha, şu yol genişe benziyor. Ben bu yola indiririm. Sorun yok. Sorun yok. Uçağa tekrar binmeyeceğiz ve yaşıyoruz.
Oh man.
Oh man. Ya ben bu adamların tepkilerine çok gülüyorum ya. İnanılmaz. Araba efsane değil mi?
Just a car, babe.
Rengi beni bitirdi ya. Parlak. Mesela şu araba da güzelmiş de neyse. Böyle rampa falan bulsak, zıplasak ya. Uçsak falan. Buradan aşağı inelim bakalım. Belki bir şeyler vardır. Ya açıkçası ben çok fazla GTA oynayan bir insan değilim. Daha doğrusu ben çok fazla oyun oynayan birisi değilim. Ya belki de belli oluyordur. Bir tek CSGO oynuyorum. Ona da uzun süre ara verdim. Ya bayağıdır oynamıyorum, bir iki aydır. Ama fena değilim CSGO'da. Onun haricindeki oyunları da pek oynamıyorum yani. Zaman olmuyor arkadaşlar. Zaman olsa oynarız birlikte, isterseniz oyun videosu da çekeriz ama ekip büyük zaten. Fakat zamanımız olmuyor. Sürekli ürünler geliyor falan. Yetişmiyor açıkçası. Hem okul hem iş bayağı yorucu, tahmin edebileceğiniz gibi. Zamanımız olsa da keşke daha fazla içerikler üretebilsek, güzel şeyler yapabilsek. Biliyorsunuz biz 11. sınıfız. Ali de 12. sınıf. Üniversiteyi kazandığımız zaman inşallah arkadaşlar birlikte çok güzel şeyler yapacağız. Çok çılgın projelerimiz var. Şimdi o projelere hazırlık aşamasındayız diyelim arkadaşlar. Yani bu Tektv'nin görünen aşaması, daha sonra ise büyük bir değişim ile tekrar karşınıza çıkacağız. Ve bu sıra boyunca ise bilgi, emek, sermaye, yani aklınıza ne geliyorsa onları biriktirip güzel bir iş çıkartmak için bekliyoruz. Aman tanrım. Ben o arabayı binmem lazım. Şu araba da olur. Aa, hangisi? O araba gitti büyük ihtimalle. Bunu da kaçırmak istemiyorum açıkçası.
Buna bineyim. Eğer onu bulursam ona binerim. Ya, videoda 9 dakika olmuş arkadaşlar. Şarjım da azalıyor. Zaten yeni konseptimiz gereği biliyorsunuz.
Right, strong Styles Beats.
Böyle 10 dakikaya geçmeyeceğiz. O yüzden
Stay tuned to Worldwide FM.
kısa keseceğiz. Araba efsane ya.
Live your life. You know. Yellow X on the mix.
Test sistemimizden hiç bahsetmedik arkadaşlar. Kusura bakmayın, bayağı geç oldu ama i5 4440 işlemcimiz var.
Live it strong. Styles Beats.
3.10 GHz çalışma frekansına sahip.
Stay tuned to Worldwide FM.
16 GB ise AMD'nin RAM'leri var. Onlar da 2133 MHz. Oldukça güzel bir bilgisayarda oynuyoruz. Oyunlarımız hard diskte, SSD'de değil. Hitachi'nin hard diskinde. Test sistemimizde ise 2 adet de SSD var. Samsung 840 EVO ve Kingston neydi? 300'dü ama ne 300'dü? Şu an aklıma <laughs> gelmiyor. Ama 300 yani. Öyle bir şey tam hatırlamıyorum. Normalde hatırlıyorum da şu an aklımdan çıktı. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireyim. 10 dakika oldu. Çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için. Ekran kartı anlayacağınız baya baya performanslı. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şuraya biraz el bombası atalım sizin için. Lan yer, önüme attım. Görüşürüz beyler.